Rıdvan Dilmen'in oyunculuk kariyerinin en parlak olduğu zamana denk gelen bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Fenerbahçe sezonu şampiyon olarak tamamlamıştır. Bunun üzerine Fenerbahçe kulübü tüm takımı onore etmek amacıyla Hidiv Kasrı'da yemek düzenler ve ardından dönemin ünlü Maksim Gazinosu'na geçilir. Ne olduysa orada olur. Futbol severlerin oyun zekasından dolayı şeytan lakabını taktığı Rıdvan Dilmen ile Bülent Ersoy arasında kimsenin beklemediği ilginç bir olay yaşanır. Rıdvan Dilmen sahnede şarkı söyleyen Bülent Ersoy'u dinlerken yanında oturan dönemin ünlü sinema oyuncusu Zeynep Değirmencioğlu'na "Abla ben Bülent Ersoy'a nasıl hastayım anlatamam, sesine çok hayranım" der. Bu esnada Bülent Ersoy ise Rıdvan Dilmen'in konuştuğunu ve kendisini dinlemediğini düşünerek rahatsız olur. Bunun üzerine sahneden sözlü sataşmaya başlar. "Şeytan mısın, Şam şeytanı mısın, nesin, susar mısın?" der. Rıdvan Dilmen Bülent Ersoy'un bu sözlerini duyduktan sonrasını şöyle anlatıyor. Ben bir kötü oldum, kendi kendime kurdum kurdum. Bu arada kendisi kostüm değiştirmek için ara verdi. Tekrar sahneye çıktı. İçi içini yiyen Rıdvan, Bülent Ersoy Biz Ayrılamayız şarkısını söylemeye başladığı esnada dayanamaz ve önünde duran şarap bardağını ve bira şişelerini sahneye fırlatmaya başlar. Bülent Ersoy öfkeyle sahneden iner. Rıdvan Dilmen ise mekanı hemen terk eder. Bu kez de o sırada mekanda bulunan diğer Fenerbahçeliler bütün masal, masalar ve sandalyeleri sahneye fırlatarak mekandan ayrılırlar. Olaydan kısa bir süre sonra Rıdvan Dilmen sakatlık geçirir ve İsviçre'ye ameliyat olmaya gider. O sırada yine bir Fenerbahçe gecesinde bundan haberdar olan Bülent Ersoy ise Allah'ın sopası yok diyerek geçmeyen öfkesini dile getirir. Nihayet yıllar sonra aralarındaki buzlar ortak bir arkadaş vasıtasıyla erir. Rıdvan Dilmen'in yakın bir dostu olan Haydar Bey ile Bülent Ersoy ticari ortaklığa başlar. Bu vesileyle barışırlar. Barışmanın şerefine Rıdvan Dilmen Bülent Ersoy'a jestini esirgeyemez, kocaman bir çiçek gönderir ve üzerinde samimi bir not bırakır. Dünyada herkesten çok ben sana hastayım der. Bülent Ersoy'un oldukça hoşuna giden bu jest, Bülent Ersoy oldukça hoşuna giden bu jesti zamanında röportaj yapmaya gelen gazetecilere gösterir ve dostluk mesajları vererek aralarındaki dostluk ilişkisini pekiştirir.